O zaman mavişim mavilendim, kapına kilitlendim.
Biz ne söyleyeceğiz?
Mavilendim, kapına kilitlendim.
Pas tutmuştu yüreğim.
Orada ben varım Onur. Onur, ben buradayım.
Onur en arkaya kaldı.
Onur burada ben varım Onur.
En arkaya gittim ya.
Evet arkadaşlar, MasterChef Türkiye 2024'te son ödül oyunu hoş geldiniz.
Evet, gayet eğlenceliydiniz. Bu girişte de eğlenceliydiniz. Çok da hakkınız gerçekten. Gerek takım oyunları, gerek bireysel dokunulmazlıklarda üst düzey mücadeleler veriyorsunuz. Puan farkı çok az zaten. Bence bugün buranın tadını çıkarın arkadaşlar. Hepinize başarılar dileriz.
Daha önce dediğimiz gibi artık stresli günler sizleri bekliyor. Bugün aslında stressiz, keyifle, eğlenerek oyun oynayacağınız son gün. Ama tabii işin ucunda bir de para ödülü var pek çoğunuz. Buradan çıktıktan sonra kariyerlerinizi planlamaya başladınız bile. Belki kendinize yatırım yapacaksınız. Belki açacağınız dükkanlara yatırım yapacaksınız. Belki evlenmek isteyenler var. Ona bir katkı sağlayacaksınız. Kazandığınız parayı nasıl kullanacağınız o sizin bileceğiniz iş. Ama az önce yapımcılarımızdan güzel de bir jest geldi. Dediler ki madem ki bu son oyun, bir 50 bin daha arttıralım, 200 bin yapalım.
İşin rengi değişti.
Şimdi işler değişir diyor Semih.
İşin rengi değişti şu an.
Çok iyi.
Bu gece içinizden biri son para ödülü olan 200 bin lirayı kazanacak. Bakalım bu buradaki hangi değerli arkadaşımıza gidecek. Tabii ki ödül oyunu önemlidir ama eğlenmek de önemlidir. Bugün eğlenceli bir oyun oynayalım istedik. Herkesin keyfinin yerine geleceği bir oyun olsun istedik. Çünkü dediğimiz gibi bundan sonra artık içinizden biri pazar günü bize veda edecek maalesef. Ama kalan 7 arkadaşımız için de hiç kolay olmayan bir süreç başlayacak. Artık her gün bir savaş var. Artık her gün bir eleme var. Artık her gün bir ilk 6'ya kalma, ilk 5'e kalma, ceket giyme yarışı var. Yani yarından itibaren bugün burada rahat oynayabileceğiniz son iki oyunu oynayacaksınız açık söylemek gerekirse. Ondan sonra artık finallere giriyoruz. O yüzden eğlenmeyi de, keyifli bir şekilde oyun oynamayı da ihmal etmeyin. Hepinizin son ödül oyunu hayırlı ve uğurlu olsun.
Vallahi Ödülü duyunca herkesin gözü parladı şöyle bir.
Evet, ben ciddi değil dedim ben ama herkes bayağı ciddiye aldı yani.
Ellerini kaşıyanlar var. Sağ el değil mi?
Kaşınıyor.
Daha nereye kaşıyacak ya?
Ha?
Daha nereye kaşısın bu ya?
Niye?
Ya 3 ödül aldı. Bir kere sizden Somer Şef'in restoran ödülünü kazandı. Hala diyor elim kaşınıyor.
Onur bugün de kazanmak istiyor mu?
Şefim yani bütün mücadeleyi vereceğim tabii ki kazanmak için. Olursa neden olmasın? Şimdi para bulduğunda çöpe atıyor musun şefim bir yerde? Yok, alıyorsun, Sayıyorsun.
Yarım milyon aldı daha. Ne baklava geldi, ne bir hediye var. Yani hiçbir şey yok. Yarım milyonu geçecek bu ödülden sonra tık yok hala. Para da para.
Oğlum arkaya bir tepsi baklava almadın mı?
Yok şefim ya.
Ama merak ediyorum, şimdiye kadar hiç ödül kazanmayan var mı?
3 kişi kalmış.
Şirin de İtalya'ya gidiyor da onu ödülden saymıyor.
Şirin İtalya'ya gidecek.
Ya her seferinde aynı muhabbet ya.
Şirin, sen de var ya, Aç göz aç ya, yemin ediyorum.
Abi sen de bir İtalya söyledin.
Ben.
Kıza bir İtalya verdin, öyle kaldı. O da kızıyor şimdi.
Bugün bu arada dediğimiz gibi inşallah bu paralarla size de hayırlı kazançlar sağlayacak, işletmelerinize de katkılar sağlarsınız. Bugün bizim bir restoranımız daha açıldı. Kendi restoranımız diyoruz tabii. MasterChef bünyesinden çıkan her restorana. Bugünkü çok da enteresan, çok da keyifli aslında. Çünkü ilk kez iki ayrı sezonun MasterChef yarışmacısı ortak olarak bir mekan açtılar. Barbaros'la Alican Maslak'ta tavuk gurusu altında hem çok güzel tavuk döner yapan ve enteresan tarafı şefim kömürde tavuk döner yapıyorlar.
Bravo. Oo.
Kömürde çok güzel oluyor. Bugün gittik. Kömürde tavuk döner yapan, aynı zamanda yine kömürde tavuk çevirme yapan bir işletme açtılar.
Hadi başlayalım.
Allah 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 Allah. Şu olay var ya, başka hiçbir yerde yok arkadaşlar.
Aynı tezgahta yarışma fırsatı bulduk ve şu an aynı tezgahta dükkanımızı açtık.
Emin olun ki İstanbul'un en iyi tavuğu ve biz de buradayız. Çok güzel tavuk dönerimiz var. Tavuk dönerde iddialıyız. Herkesi bekleriz.
Tamamen iştah açıcı.
Bunlar dediler ki biz yapamıyoruz kardeşim, bize bir usta lazım dediler. Ben de geleyim dedim İrem abi.
Bereketlere bol olsun. Bu arada Eray'ı da yanlarına almışlar. Eray da yardım ediyor. Eray'a dedim ki senin burada ne işin var oğlum dedim.
Abi dönerin yarısını yer ya.
Dedi ki aynen öyle. Dedi ki bunlara bir usta lazım. Bunlar böyle konuşur konuşur. Yemeği pişirecek adam bulamazlar diye. Geldim ben de ustalık yapıyorum dedi.
Şefim biz de isteriz bu arada.
Şefim sipariş verebiliyor muyuz?
Biz ne zaman yiyeceğiz?
O kadar şu an.
Şefim biz daha denemedik.
Vallahi artık, Artık Maslak'ın o sokağı çok yakında MasterChef sokağı olacak.
Odun ateşinde.
Sokağı tek tek alıyoruz yani. Orada bir iki proje daha var.
Şimdi iyi yapılmış bir tavuk döner. Bir de kömürde Mi dedin?
iyiydi. Kömürde çok Çok iyiydi.
Vallahi tadından yenmez. Yani tavuk döner deyip geçme abi.
Şimdi ben bayılıyorum, ben çok seviyorum.
Aşırı lezzetlidir.
Ben hatta biraz üste gidiyorum. Ben mayonezli domatesli seviyorum tavuk döner yani.
Bir de enteresan olarak kuru yolum bıldırcın da getirmiş. Size de söylememi istedi.
Öyle mi?
Gelsin şeflerim yesin dedi Barbaros.
Tamam.
Çok güzel de kömürde de bıldırcın yapıyor. Sınırlı sayıda.
Güzel.
Bitirene kadar yapacakmış onu da. Çok güzel bıldırcın da çok güzeldi.
Var, onun hastaları da var.
Evet evet, ben de çok severim. Gerçekten çok güzel bir işletme. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Diğer işletmelerimiz gibi bol bol şubeler açılır. Hem Barbaros'a hem de Alican'a bir kez daha tebrikler diyoruz.
Bravo.
Hayırlı ve uğurlu olsun.
Evet. Peki bugün ne oyun oynayacağız? Var mı tahmini olan? Kerem.
Şefim artık son ödül oyunu. Bence o son ödül oyununa yakışan bir konseptiniz olacaktır. Bizi şaşırtacağınızı bekliyorum. Belli bir tahminim yok ama kesin sürprizli bir, bol sürprizli bir oyun olacak. Tahminim o.
Semih, senin var mı bir tahminin?
Şefim artık ben de Kerem'in dediği gibi son hafta. Yani şaşırabileceğimiz kadar şaşırdık. Hatta dedik ki bizi daha ne kadar şaşırtabilir şefler. <laughs> Daha çok şaşırdık. O yüzden Kerem'in de dediği gibi bugün bizi şaşırtacak. Gerçekten eğlenceli tabii, işin ucunda 200 bin var. Biraz da ciddi olmak lazım. Dükkan açacağız.
Sanki ilk tur daha eğlenceli olacak gibi geliyor bana. <laughs> İkinci tur biraz daha ciddiye biner bu iş gibi geliyor.
Hiçbir fikrim yok ama şaşıracağımız kesin.
Tabii tabii. Para da yükseldi.
Alper, var mı senin bir tahminin? Ne olur bugün?
Bir tavuk döner yesek yeter şefim ya.
Vallahi tavuk döner olsa iyi olurdu ha.
Belki gelir şefim.
<laughs> Eda?
Şefim benim tahminim birilerinin geleceğini hissediyorum ben. Yani düşünüyorum. Yani ilk turumuz öyle olacak gibi. İnşallah öyle olur çünkü gerçekten çok keyifli dediniz. Eğlenebileceğimizi de düşünüyorum. İlla ki çok da zor bir şey olacak yani. Ondan yani hiç şüphem yok. İnşallah güzel geçsin bizim için son oyun.
Bu arada sizin sezonunuzdan Nevzat ve Hakan da oradaydı. Hakan da çok yakında bir yer açıyor.
Aa.
Onun da bize müjdesini verdi. Nevzat da oradaydı. Ne güzel ki sizden bu seneden çıkanları da artık böyle açılışlarda görüp hasret gidermeye başladık. O da çok keyifli oluyor. Onlar da bizlerle beraberdi.